Evet YouTube, canlı yayındayız. Gecenin saat 1'i Resident Evil'a devam ediyoruz. Ve Batık'tan selam var. Chat'i göstermiyorum ama oyunun atmosferi bozulmasın diye. Olsun, siz bilin. <clears throat> Taha burada, Sarza burada, Loverguy burada, herkes burada, Halil de burada. Öf. Mis. İnşallah korkmadan devam edeceğiz. Çok oyalamayayım. Drop sorununu çözdüm. Bienvento muydu? Bienvento muydu? Neyse o hıyar ağasının yerine geldik. Şimdi ben hiçbir yeri incelemedim daha. İlk defa şimdi şey yapıyoruz. Sarza kaşınma kardeşim bak. Ciddi söylüyorum, kaşınma. Benim de canımı sıkmayın. Bilmiyorum ne yapacağız şu an. Bilen varsa söylesin. Ben şu an ezbere gidiyorum. Biraz şey demişlerdi bana. Abi biraz film gibi oyna. Ensendeyim. Sarza ısırırım seni ha. Yakalarım seni. Sivas'a gelemeyeceğim sanma. Film gibi oynamaktan kastını muhtemelen şöyle koşmamak, atmosferik oynamak ama o zaman da korkuyorum belki. Ama olsun. Evet bakalım. Benim buraya koyacak bir şeyim yok. Bu arada bu eleman bizim her şeyimizi aldı. Tamam o bende yok şu an. O bende yok. O bende yok. Bunu bir araştıralım bakalım. Kol. Bakalım koldan başlayalım. Aha. Nasıl yok? Ha. Yok bıraktı. Bir daha bakalım. En kötüsü bir korku oyunu elinde silah sırmak. Harbiden şu an o durumdayız bu arada ve nefret ediyorum bu durumdan. Tamam. Tamam. Aha. Çıkardık kolu. Aha bulduk. Bir saniye dur, al onu, al. Onu bir al lan. Evet tamam. Başka yerine bakalım. Bu saati biri susturabilir mi? Sinir oldum. Şairler bu kadar güzel yazı yazamıyor. Sen nesin be? Hem ensendeysen bir rüzgar kadar yakın, hem de geceki güneş kadar uzakta. <laughs> Ya Sarza ya. Karı sıçramaz değil mi şimdi? Yok ya, zannetmiyorum. Bu kukla bu niye sıçrasın? Bir tane yüzük aldık. Bu ne abi, bu ne? Göze möze bak ya.
Ha. Tamam. Şöyle bir kartal var. Üçgeninden ters. Tamam. Bu left eye'di zaten. Bunu yaptık. Şimdi right eye mı? Ha, kol var. Müzikten korktum. <laughs> Müzikten korkmadır. Aha. Aha. Silver key. Ne oldu lan? Tövbe bismillah. Yallah cinler. Cin çık.
Whoa! That's a kid. Can you believe it? She's so energetic. It's crazy.
Bebek var herhalde karnında. Ona diyor ki tekme atıyor da çok enerjik diyor. Benim anladığım o. Bu ne peki? Aa! Mia! YouTube, chat. Bu benim karım. Ölü lan bu. Bırakın lan karım. Öldürdüğünüz yetmiyor sanki.
Is this a doll of Mia?
Bu Mia mı bu? Siz ciddi misiniz? Bana karımı mı şey yaptırdınız şu an? Mia mı bu? Aa Mia lan. Harbiden Mia. Vurulduğu yer falan. Ana, ana, ana. Bu makas lazım bunun için muhtemelen. Aynen. Şuna bakalım. Yayın dondu. Ağan jumpscare geldi sanırım. Karını oduna çevirmişler abi. Nasıl lan? Karımı niye oduna çeviriyorlar lan? Aha. Bir key daha. Oğlum. Korkuyorum ya. Bir şey çıkacak bundan diye. Şimdi nasıl olacak o iş? Bu nereye açıyor? Bu ne yapıyor? Blood ring. Burada bir şey yok. Silver key. O buraya atacak muhtemelen. Başka araştırmalı bir şey kaldı mı kadında acaba? Burayı kesmedik. Burada bir şey yok. Burada bu ayakta bir şey var mı? Ulan karımı ne hale getirmişsiniz ya. Neyse hadi gidelim. Abi kusura bakma, seni karının üzerinde şeyler dememişler. Ne anası? Direkt Mia'yı bellemişler. <laughs> Karım hakkında doğru konuşun ya. O benim, ben ikinci oyundan şey 7. oyundan kurtarmak için neler çektim, haberiniz var mı?
Buralarda bir şey var mı? Bu kitap bir yerden tanıdık geliyor bana ama. Oh. İlk defa şu oyunda tahmin ettiğim gibi oldu. Temiz su aktı çünkü ilk defa. Aha, evlilik yüzüğü. Bizim mi acaba? Oydu. Oğlum ne açsak boş çıkıyor burada da. Hı, böyle tamam. Diğer taraftan kilitlen. Ben nereden gideceğim peki? Bizim bir şeyler mi bulmamız gerekiyor burada acaba? Aha bu. Kutu bu. Bu kutular alınıyordu Resident Evil 7'de. Şimdi olmuyor mu? Burası tıbbi atıkmış. Radyoaktif atık. Ben bu kapıyı niye açtım o zaman oğlum? Bu kapıyı niye açtım? Chat fikri olan fikir alırım. Yüzükle ilgili bir şey mi yapacağız acaba biz? Aha. 05 29 11. Evlilik tarihi herhalde. Tamam. 05 29 11. Nereye gireceğim ben bunu? Buraya. Tamam. 05 29 11. Açtık. Açtık. Ana değişmiş lan bura. Ana avradı. Aa ederim ha. Beleş yüzük. Dönmek istemiyorum. Lan bu şeye benziyor burası. Bir tane film vardı. Oyun mu vardı? Böyle dar koridorlar var. Yak. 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 E, e. <laughs> Kapat kapat. Heh, kapat. Bir daha açılacak mı? Rüzgarmış. Rüzgardı değil mi? Rüzgardı. Oğlum pencere de yok ki burada. Ne rüzgarı ya? Ne bu?
Aa, müzik şeyi çalmıyormuş. Bize var ama onu çaldıracak bir şeyler. Oğlum ben bunu çaldırırsam
Why is this here?
bu niye burada ki? Al reis. Aha. Ha, yer değiştirmeli. Sesler geliyor arkadan, duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Çok şeyler yaşanmıyor şu an. Neye göre olacak? Olmadı. İşler yanlış. Böyle olsa. Yok. Böyle olsa. Çal. Geldi geldi, arkadan geldi. Olmadı. Ha, bu da böyledir o zaman. Beyin olmadı. Olmuyor. Olmuyor. O zaman bu buraya mı gelecek? Ya. Bu buraya gelsin. Tamam. Bu buraya gelsin. Tamam. Şu şu. Dene. Cımbız aldım. Ulan buradan bir şeyler çıkacak ama. Aa, saklanma yeri buralar. Neyden saklanacağız ki? Oğlum. Of, Batuk ben de korkuyorum. Sarza ne yapacağız bilmiyorum ya. Burada ekstra bir şey var mı? Yok, mavi. İyi çıkalım bari. Cımbızı ne yapacağım ben?
Geçemiyorum. Kapan lan. Oğlum geç. Lan. Nasıl saçma bir şeysin ya. Biliyordum böyle yapacağını. Ay, ama bir şey mi vardı orada? Bura neresi? Bura... Aha. Ha, bura şeydi. Nanaydı. Peki bura? Library. Bir şey gelmiş buraya. Bizim mutlu ailemiz. Rose'un en yakın arkadaşı bilmem dünyada. She looks fertile, not and grandma. Her sonunda Ethan beni sever. Allah Allah. Oh. Bu ne? Olmuyor mu? Yok mu? Şuraya bir şey yansıtacak muhtemelen o. Buraya geleceğiz herhalde. Bilmiyorum, korkuyorum. Geçen evet. Geçenki Dimitrescu'nun içinden geçtim. Tamam. Burada bir şey yok. Dönüyoruz geri. Bu ne ya? İğrenç bir yersin. Bu arada. Korkuyorum ya. Saray yine genişti. Bu ne? Mia mı bu? Hamile Mia mı? Abi git. Pis pis motifler. Aha. Aha. Ha, bu yüzden cımbızmış.
Oh God, no.
O tanrım, olamaz.
I can't tell Ethan.
İçine söyleyemem. Hiçbir şey. Hiçbir şey söyleyemem. Hayda. Şuradan bir S'mizi alalım da biz. Böyle bir şeyler dönecek buralarda. Devam.
Yok. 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 Yok anam. Ben de o cesaret yok. Karımla kızım. Abi. Bu ne? <laughs> Siktir oğlum, bu ne? Tablo? Tablo nereye gitti? Lan tablo kaybolmuş. Burada değildi. Tablo burada değil miydi? What? Korkuyorum. Korkuyorum. Tamam. Tamam. Tamam, sakin sakin. Bunu buraya yerleştireceğiz. Tamam mı? Heh. Tamam. Bak bebiş. Sıralama nasıl olacak? Önce evleniriz herhalde. Önce evlenirsin. Yok, bu mu evlilik? Daha sonra böyle olur. Sonra böyle, sonra böyle olur. Tamam. Tamam, olmadı. Sonra şunu yeri değişecek. Ha, bebek sonra oluyor. Acaba o zaman. Şöyle mi? Bu mudur? Yok. Anladıysam arabalıyım. Şöyle olsa. Yüzüğü taktın. Evlendin. E. Aa, yine olmadı. Fikir. Fikir alırım. Bu da olmadı. Aa, yemedi. Siyah kartla maymunu değiştir. Yani böyle mi? Yine olmadı.
Yine yemedi. Bak önce yüzüğü bulduk biz. Tamam mı? Sonra bunu yaptık. Bu sıra, olay örgüsü o şekilde yani. Sonra kitap, sonra bu böyle olması lazım. Allah Allah. Yok. Yanlışlıkla bastım. Böyle miydi o zaman? Yok. Yemedi. Gir. Fikir alırım. Chat. Ay, pardon. Çok saçma ama. Önce tamam. Yüzük. Bunu değiştirecek bakalım. Evet, yine yemedi. Hocam karına kaç kendini kurtar. 8 oyundur hayır gelmedi karına. <laughs> 2 oyundur be. Ben Mia'ya kıyamam ben. Öldü zaten. Ne bekliyorsun ki? Böyle koysak. Böyle olsa. Da böyle olsa. Yok. Yine yemedi. Bebeği başa al. Oyunun başında o vardı. Tamam. Alayım. Aldım. Ama oyunun başında bu yok muydu oğlum? Bu kitabı okumuyorlar mıydı? Böyle olsun. Bir. O zaman bu 2. 3. Böyle mi yani? Yok. <laughs> Mutlak ya. Küfretme o kadar. Bence böyleydi. Bu da böyleydi, böyleydi. Böyle böyleydi. Bence oldu. Olmadı. Hamile olduğu için evlenmiş olamaz mı? Yok oğlum, hamile değildi lan kadın. 7. oyunu hatırlamıyor musun? Hadi chat. Bir çözüm. Bir şey sunun bana. Hiç fikrim yok şu an benim. Ben kendi fikirlerimi denedim, olmadı.
Bebek başa gelse, bu buraya gelse. Böyle böyle olabilir. Bu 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 bu. Bu bu. Yok, yine yemedi. Hadi sarsa çözersin sen bunu. Hı, yemedi. Ben kanser oldum ha. Böyle olmamıştı. Bence bunu okudu. Yemedi. Oyuncak. <laughs> Kondom ne oğlum ya? Bebek. Çanta. El. Böyle mi? Ha, eyvallah. Eyvallah Sarsar, sağ olasın. Ha, aktivasyon. O ne şimdi? O derin kuyularda açan. E, Vurdunu. Ne oluyor oğlum? Aha. Korktum ha. Lan oyuncakçı. Bunlar var ya, bir canlansın seni öldürürüm ha. Aha makas. Kes saçı. Kes kes. Kimse var mı? Yok. Ama hat var. Hat sesi geliyor. Aa.
Alo. Santral.
Please, Ethan, listen to me. I didn't want to keep it from you.
Mia?
Dinle beni Ethan.
I didn't want to lose you again. I didn't want to destroy this family.
Seni tekrar kaybetmek istemiyorum.
Mia, what are you talking about?
Ailemizi yok edecekler.
I love you both so much.
İkinizi de çok seviyorum. Çok fazla, çok seviyorum.
I had to. I had to do it.
Hep böyle olacak. Hep de seveceğim. Buraya bebek gelecek herhalde. Aynen. Bizde öyle ona benzer bir şey var mı? Yok. Hadi inşallah kaybolmayız. Kafam çok karıştı şu an. Burası açılmıyor. Ha, bura buraydı. Tamam. Tamam. Bu kutu niye açılmıyor oğlum? Tamam. Şimdi. Tövbe tövbe. Ya Rabbi ya. Ne oluyor?
Rose.
Rose. <laughs> Sarsa ya. <laughs> Oyunlardaki yan karakterleri doğrudan söylese ya. Diyor. Peki bu kolda bir şey vardı. Onunla bu birleşiyor mu acaba? Yok. Bunda başka bir şey yok herhalde. O zaman bir kaydımızı alalım. Evet YouTube. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.